Neden bu gece uyumadık? Neden karanlıkta gidiyoruz baba?
Çünkü Selanik'ten ayrılırken kimsenin bizi görmemesi lazım. Evladım.
Söyle bakalım Abid. Gemiye bineceğin için mutlu musun?
Hayır değilim anne.
Neden?
Çünkü babam topraklarımızı düşmana bıraktığı için çok üzülüyor.
Sizi limana götürecek araba hazır. Damatlarınız Arif Hikmet Paşa ile Şerif Paşa da size refakat etmek üzere geldiler.
Öyle mi? Geliniz evlatlarım.
Hünkârım.
Hünkârım.
Hoş geldiniz. İyi misiniz?
Sağlığınıza duacıyız hünkârım.
Çok şükür hünkârım.
Hünkârım, maalesef kaderde sizinle bu şartlar altında kavuşmak varmış.
Çok üzgünüz hünkârım.
Allah büyük. Allah büyük.
Arabayı gören birkaç kişi evlerinden çıkıp etrafa toplanmış. Havadis yayılmadan bir an evvel gitmeniz lazım. Gemiye konsolosun önünden kalkacak bir tekneyle geçeceksiniz. Orada Loreley gemisinin kaptanı karşılayacak sizi. Her şey ayarlandı. Endişe etmeyin.
Allah razı olsun. Fethi Bey evladım. Siz yürekli bir vatan evladısınız. Bize hep iyilikle yaklaştınız. Allah'a emanet olunuz.
Siz de Allah'a emanet olun. Hünkârım.
Eyvallah.
İşte bakın. Abdülhamid resmen kaçıp gidiyor. Selanik'ten ümidini kesti.
Abdülhamid Han'a bak, kaçıyor.
Bilmezler mi bu gidişin mecburiyetini? Bana kalsa gider miyim hiç? Bana kalsa dayanabilir miydi Yunan kapıya? Bana kalsa düşman böylesine cesaretlenir miydi? Bilmezler mi kanımın son damlasını bir karış toprağıma feda edeceğimi?
Koskoca Abdülhamid. Kaçmak yakışır mı sana?
Baksanıza kaçıyor.
Baba beni kucağına al.
Oğlum arabaya bineceğiz şimdi, ne lüzum var?
Baba beni kucağına al.
Gel, gel oğlum.
Kulaklarını kapatacağım. Duyma onları. Seni bilmiyorlar. Ne kadar üzüldüğünü bilmiyorlar.
Oğlum. O evladım.
Nasıl bırakıp gidiyorsun? Şu hale bak! Koskoca Abdülhamid Han'ın geldiği duruma bak! Kaçmak yakışır mı sana?
Umrunda değil Osmanlı. Toprağı değil, kendini, ailesini kurtarmaya bakıyor.
Nereye gidiyoruz baba?
Meçhule evladım. Meçhule.